Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size söylediğim gibi Tarmak B T beş yüz incelemesinden sonra diğer toplarla karşılaştırma video gelecek demiştim ve şu an o videodayız. Bundan bir önceki videomu izlediyseniz Tarmak B T beş yüzün incelemesini, analizini ve nasıl e, derisini, tutuşu, yer tutuşu, ne, ne kadar dayanıklılık, bunları yapmıştık. Şimdi hep beraber bu videomuza geçelim. Şimdi tek tek koyalım. Dur bakayım. Tek tek toplarımızı koyuyoruz. Sen de gel. Molten G L yedi X arkadaşlar. Ee, bu bizim basketbolda maç topumuz. Ee, boyutu yedi numara. Şöyle göstereyim. Nerede yazıyordu? yedi numara. on üç yaş üzeri erkek çocuklar için uygundur bu top arkadaşlar. Molten G L yedi X. Bunun fiyatı altı yüz elli T L'dir. Diğerlerine nazaran daha pahalıdır. Ee, yüzeyi çift yastık sistemi, e, deri, e, butil ve iç lastikten oluşur. Ee, güzel bir top tutuş şeklinde sahiptir sizler için de. Basketbol maçlarında genelde zaten bu kullanılır. Ağırlığı altı yüz gramdır. Dokunuşu e, Constant Touch teknolojisine uygundur. Dokunma tutarlılığını arttırmak için top yüzeyindeki şu tırtık şeklindeki, e, yerleştirme yerleri değiştirilerek düzgün bir yüzey dokusu oluşturulmak için hizalanmıştır. on iki tane ayrı ayrı ayracı var yani. Şöyle sayarsak hep beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir buradaydık. on iki tane e, yüzey aralıkları var arkadaşlar Molten G L yedi X. Arkadaşlar şimdi Molten G L X on iki tane e, ayrı panelleri vardı. Saydık az önce on iki tane. E, bunun için e, topun her hareketine oyuncular odaklanır. Maç içerisinde oyuncular bu topun her hareketine odaklanır arkadaşlar.
Bu kullanım alanı indoor'dur. Sadece dışarıda oynanmaz. Salon topudur. Ee, dışarıda e, hemen hemen oynarsanız, yani tutup bu topu dışarıda e, maç yaparsınız. E, ne bileyim e, oyun oynarsınız falan. Bu top dışarı topu değildir. Dışarı için uygun değildir. Dışarıda oynamanızı tavsiye etmem. Dediğim gibi az önce saydık, on iki panelli yüzeyi vardır. E, Molten G L yedi X'in e, nizami ölçü ve ağırlıkta turuncu bej renkte daha fazla düzleştirilmiş panel bağlantılarında ve mükemmel dokunma hissi veren yumuşak naylon iç katmana sahiptir. Yumuşak, zaten bu topu elinize aldığınız zaman e, Tarmak'tan, Spalding'den daha yumuşak olduğunu hissedersiniz. E, bu topu sipariş ettiniz. Diyelim topu şişirin e, ve yirmi dört saat o şekilde beklesin. Baktınız e, sibobunda bozukluk var veya top e, iniyor, patlak falan, diğer e, hemen geri gönderip yenisini isteyebilirsiniz. Molten G L yedi X'in fiyatı altı yüz ile altı yüz elli T L'ye çıkmış. Bazı yerlerde iki yüz elli lira görünüyor. O gerçek Molten G L yedi X değildir arkadaşlar. Buna inanmayın derim ve almayın derim. Sonra videolarımın altına Molten G L abi sen altı yüz elli T L dedin ama ben iki yüz elli T L buldum diye bazı yorumlar gelecektir. Bundan da eminim. Arkadaşlar gerçek fiyatı altı yüz elli T L'dir. Bunun başka şeyi yok. Sadece takip edersiniz. F I B E onaylıdır. Ee, altı yüz elli T L'nin altında bulamazsınız. Genelde zaten altı yüz altı yüz elli T L arasında gidip gelir bu top zaten. Tarmak, dün bunu bahsettik. B T beş yüzü e, poliüretandan üretilmiştir. E, üç tane süngerimsi yapının karışımıdır. Poliüretan, poliol, disiyanat ve suyla karışım yapılarak üretilmiştir. Her basketbolcu için uygundur. Yani A beş altı yedisi e, dün saydığımız e, videoda saydım zaten. Bu yedi on üç yaş üzeri erkekler için uygundur. Tarmak zaten B T beş yüzün e, açıklamasında, yani bir önceki videomda bunun incelemesini görmüştük. Gelelim Spalding T F yüz elliye. Arkadaşlar yedi numaradır. Şu elimde gördüğünüz top yedi numara, sekiz panele sahiptir. Sayalım hep beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz panele sahiptir arkadaşlar. Kauçuk e, kaplama malzemeden üretilmiştir. Dışı kauçuktur. E, bu Spalding top outdoor topudur. Dışarı topudur. E, pek salonlara tercih edilmez. En son çare olarak tercih edilir. E, her türlü dış mekanda oynamak için uygun toptur. Zaten Tarmakla Spalding aynıdır. Şimdi aralarındaki farka gelelim.
Molten G L yedi X indoor sadece salon topu, Tarmak B T beş yüz hem indoor hem outdoor. Spalding ise sadece outdoor topudur arkadaşlar. Bunu da böyle biline, ona göre topunuzu alın. Hatta şöyle yer değiştirelim. Şöyle de Molten G L yedi X ve Tarmak yazısı görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle gör-, gördüğünüz üzere. Bu şekil top incelemelerini yaptık. Zaten, e, geçen sene de, e, on T L top, yetmiş T L top, e, incelemesi yapmıştık Molten G L'ydi. O zaman Molten altı yüz T L'ydi. Şu an topların fiyatlarını söylemek gerekirse altı yüz elli T L, seksen beş T L ve yetmiş T L üzerindedir toplar arkadaşlar. E, videom, e, bir dahaki videomda, e, ha, motivasyon amaçlı filmler var. E, bu filmleri önereceğim arkadaşlar. E, böyle tarz videoların da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Basketbolla kalın diyorum. Şu an bugün zaten, e, geçen pazar günü başlamıştık sekiz Aralık'ta. E, bugün yine tekrar, e, antrenör oldum. E, önceki videomda yorum vardı. Onun da sorusunu cevaplayayım. E, basketbol oynamıyorum şu an. Gelen soru üzerine antrenör oldum ve ilk resmi antrenörlük zamanlarım şu an başladı. Erdemli Belediyesi altyapısını çalıştırıyorum. Seneye yerel ligde de oynayacağım inşallah. Umarım tekrardan basketbol hem oynayıp hem antrenör olarak devam edeceğim. E, top videolarımız bu kadardı arkadaşlar. Fiyatlarını tekrar söylemek gerekirse seksen beş, altı yüz elli ve yetmiş T L top dışarıda, hem içeri hem dışarı, sade içeri. Hepinizi seviyorum. Basketbola kalın.